Bak şimdi insanlar sana selam verdiklerinde sen şöyle hafifçe bir baş selam ver, tamam mı? Bir şey sormazlarsa konuşmana gerek yok.
Tamam Yelda Hanım.
Bu arada bu ressam kızdan çok olumlu bahsediyorlar. Buradan bir resim alırız mutlaka. Ay şuna bakar mısın? Çok güzel. Bu bizim merdiven aralığındaki mavi tablo var ya, onun yanına çok güzel olur bence. Bunu alalım mutlaka.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Bak ressam da orada. Ee, şimdi gelir bize selam verir. Sana bu tabloyu beğendi mi diye soracak olursa ne diyeceksin?
Çok güzel.
Tamam tamam sen konuşma en iyisi, tamam. Bak geliyor. <clears throat>
Ayşe?
Aa, Selin.
Ayşe, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, ne yapıyorsun?
Ee, pardon siz nereden tanışıyorsunuz?
Hanımefendi kim?
Kayınvalidem. Ben evlendim.
Ya bir de sen evlendin mi? Hayat ne kadar acımasız ya. Bizi nasıl ayrı düşürdü.
Acımasız demeyelim de işte imkanlar diyelim.
Ee, neredendi?
Biz çocukluk arkadaşıyız.
Ya biz küçükken zor bir dönem geçirdik de Yelda Hanım. Annem o zaman evleri temizliğe gidiyordu. Ya beni bırakacak bir yer bulamıyordu. Sağ olsun Selinlerin de <laughs> ailesi çok tatlıydı. Beni kabul ediyorlardı. Biz amma oynardık ya küçükken.
Ne güzel günlerdi ama. Birbirimizin saçlarını örerdik. Ben hep senin saçlarını kıskanırdım biliyorsun.
Ya bayağı değişmişsin. Çok başarılı olmuşsun ya. İnanamıyorum ya. O zaman da çizim yapardın ama hep köşelerde.
Hala çiziyorum.
Selin Hanım bir bakar mısınız?
Hemen geliyorum. Ayşe'cim sergi bir hafta daha burada. Lütfen Melahat teyzeyi de al gel olur mu? Bak çok sevinirim. Mutlaka getir onu.
Tamam anneme söyleyeceğim. Bayağı sevinir zaten seni gördüğünde.
Bekliyorum.
Tamam bay bay.
Bay bay.
Olmuyor değil mi Yelda Hanım? Ya beni ne kadar giydirseniz de böyle süsleseniz de benim gerçeğim bu. Ben buyum. Böyle olmadık yerde tak diye karşımıza çıkar işte. Ya ben öyle evleri temizliğe giden kadının kızıyım. Ve bundan da hiç utanmıyorum. Yelda Hanım, bakın ben sizden gerçekten çok fazla şey öğreniyorum. Ama siz de bu andan, bugünden bence bir şey öğrenin. Mesela benden utanmamayı, Samet abiden, Hülya'dan utanmamayı öğrenin. Ailenizi tüm renkleriyle sevmeyi öğrenin. Öyle çok daha güzel. Yani bence o kadar zor değil.
Ee, pardon bakar mısınız? Ben e, bu tabloyu almak istiyorum.
Selin Hanım resmin Ayşe Hanım'a hediye olduğunu söyledi.
Ne? Çok güzel.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?